Gitmek istediğin yerde beklemediğin bir şeyle karşılaşınca ne yaparsın? Tabii ki gerisin geri kaçarsın. İşte sevimli ikizlerin bu duruma tepkisi. Beklenmeyene verilen tepki sadece insanoğlu için geçerli değil elbette. İşte bir penguenin beklemediği manzaraya verdiği tepki. Balık yakalamak istiyorsunuz ama hangi yöntemi deneyeceğinizi bilmiyorsunuz. Kedi alın o zaman. İşte görünmez olmaya çalışan bir kuş, kendi görmeyince başkalarının da görmeyeceğini sanıyor. Bir kelebek, dört su samuru yavrusu ve bir de merak duygusu. İşte ortaya çıkan harika manzara. Kurbağaların tehlike altındayken çığlık attıklarını biliyor muydunuz? Biz de bilmiyorduk. En azından görüntüde öyle görünüyor. İlgi çekmek için numara yapanları hepimiz görmüşüzdür ama bunun insana bebekken yüklenen bir özellik olduğunu bilmiyorduk. Yorgunluk ve derin uyuma isteğinin birleşimi videodadır. Bu iki duruma maruz kalıyorsanız, görüntüyü hatırlayıp malzeme vermemeye çalışın çünkü yayınlarız.